Hangi yolu seçeceğiz?
Yola ben karar vereceğim.
Göreceğiz.
Ben her yerdeyim. Gölgenin kıyısında geziyorsun. Gölge senin dostun değil. Işık seni kurtaramayacak. Kaçarak kurtulamazsın. Gölgeyi hisset. Nefesim ensende. Acı gelip geçer. Bundan zevk alacağım Darius. İntikam. Ne sıkıcı. Bunlar da her defasında zorluk çıkarıyor. Bu biraz uğraştıracak. Ah evet, doğru yoldayız. Doğrularımın gerçekliği kanıtlanacak. Ben Darkinleri bile dize getirdim. Karşımda kim durabilir? Artık çocuk yok. Sadece katil var. Bence hiç kalkmasınlar. Ölümden kaçış yok. Kimse o kadar hızlı değil. Denge mi? Denge kazananlardan yanadır. İşte bu yüzden benden iyisi yok. Onlar da bana itaat edecek. Bu yeterli olabilir. Başkaları için. Kulağını dört aç, bir daha söylemeyeceğim. Fazla vaktin kalmadı. Son çaren ışığa sığınmak. Ama o bile seni kurtaramayacak. Seni öldürmenin on iki farklı yolu var. Affedersin, on üç. Hala on üç. Ahmaklar ölür ve unutulup gider. Kaçmak daha iyi bir seçenekti. Çok cesur, çok aptal, bir o kadar da ölü. Seni kimse hatırlamayacak. Kaderinde yaşamak yokmuş. Ne yapalım? Kaçmak için bir şansın vardı ama sen kaçırdın. Yanlış yer, yanlış zaman. Bittiğine sevin. Sen ve Rhaast, silahların yüz karaları. Tek başına kaba kuvvet yetmez. Zed'in selamı var. Bir de vedası. Böyle son bulmamalıydı Zed.
Duruşun aciz, taktiklerin çocukça ve hareketlerin fazlasıyla hantaldı. Akın akın geliyorlar, teker teker ölüyorlar. Onlar düştükçe ben güçleniyorum. Silah ve gölgelere güçleri yetmedi. <laughs> Asırların bıçağı bana hizmet ediyor. Karanlığın fısıltılarını taşıyorum. Darkin'i dize getirdim. Planım devam ediyor. Zed artık benim gölgemde yürüyor. Kararlılık hasadın başlangıcıdır. Bedeni öldür, geliştir ve özgürleştir. Karşımda duranların bedenlerini ezip geçiyorum. Tam da olması gerektiği gibi. Muhteşemliğim vücut buldu. Bu silahla yenilmez oldum. Işıktan medet ummak boşuna. Kalpten inananlar sonsuza dek yaşar derler. Ama unutulunca herkes ölür. Düşmanlarımı gölgelerle sararken ışığı ezilenlere bırakıyorum. Ben savaşın soğuk acımasızlığında vücut buldum. Her ceset bir ders, her tehdit bir hedef. Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var. Her savaş dövüşerek kazanılmaz. Şimdilik yeter. Döndüğümde daha güçlü olacağım. Planımda bu yoktu. Şanslılardı, hepsi bu. Artık kararlılığım çok daha keskin. Tabii silahım da. Kaçış yok. Duruşun iki ayaklı bir keçiyi andırıyor. İşte şimdi kaçman gerekiyor. Birlikteyken bizi kimse durduramaz Zed. Geldiğimizi göremeyecekler. Ben ölümün gölgesiyim. Ben seçildim. Darkin pisliği nihayet temizlendi. Artık Rhaast bana hizmet ediyor. Artık tekim. Sadece ben varım. Benim evim gölgeler. Onların hapsi ışık. Düşmanlarımın saklanacak yeri kalmadı. Burada bana faydası dokunabilir. Ben her yerdeyim. Şşş. Benden kaçmaz. Görüş zayıflar için acınası bir dayanak. Şimdi korktun mu? Korkmalısın. Meraklı gözler de yok olacak.
Bir daha.
Evet. Bir hedef daha.
Daha fazla, daha fazla. Hak ediyorlar mı?
Ölmeyi mi? Evet. Sıraları geldi.
Durma, katlet.
Gölgeler korku kadar keskin. Seni buldum. Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık. Keskin karanlıktan kork. Silah sana doğru bükülüyor. Gölgeler herkesi bulur. Bütün dikkatim sende.
Beni serbest bırak. Beni bedenlerine sapla. Hepsini katlet. Gölgelerden katliam yükseliyor. Hasat vakti. Katliamlar böyle başlar. Nefreti asla küçümseme. Hayatlarını bana ver. Bir daha.
Evet.
Bir daha.
Evet. Buldum seni. Bunu tanıyorsun galiba.
Aatrox'la biraz geçmişimiz var.
Bunu yapmaktan zevk almıyorum Shen.
Ama ben alacağım. Bu Zed mi senin ustan oluyor?
Aramıza girme.
Öğretmen ve öğrenci ha?
Kaçınılmaz. Boyları uzadıkça
Çığlıkları da artıyor.
tam bir zaman kaybı. Bunu keseceğim silaha yazık.
Neyse, hadi bakalım. Eh, madem buradayız, ben yetmiyor muyum? Ne istediğini biliyorsun. Bu ilk tercihim olmazdı ama neyse. Kıskanıyorum ama.
İşte bu dengeleri alt üst edecek. Tam gölgelere layık.
İyi tercih, hırs ve öfkeye çok yakışıyor.
Ölenlerin kanıyla onların efendisi olacağım.
Kırmızı da herkese çok yakışıyor. İçimdeki öfke bastırılamaz.
Mimarın kararlarını kürek vermez. Canlar alınacak ve gerçek plan ortaya çıkacak.
Öldürmek planın ta kendisi. Dur göstereyim.
Suikastçı bir can alır, bin can kurtarır.
Ne asil bir yalan. Kimseyi kurtarma, özgürlüğü bulacaksın. Ben sonsuza kadar yaşayacağım, onlar bugün ölecek.
Artık çocuk yok, sadece katil var.
Ve şu anda senin elinde. Kurtar kendini Zed'in tarikatından.
O tarikat senin sonun olacak Rhaast.
Elinde korku, kalbinde tereddüt var.
Benim kalbim yok. Korkması gereken sensin.
Felaket yaklaşıyor.
Evet, seninki. Sonunda potansiyelime ulaştım.
Hasat başladı.
Bu Zed içindi. Bu daha başlangıç. Devamı da gelecek.
Oh, bu iyi geldi. İlk kurban asla unutulmaz. Yok yok unutulur. Bak unuttum bile.
Merhamet mi dileniyorsun? Benden alamazsın.
Hepsi bu mu?
Ben dört tane saydım.
Geri çekil. Kayn bu şeyin ne kadar ölümcül olabileceğini bilmiyor. Hayatta kalma çaban bana keyif veriyor.
Seni on iki farklı şekilde öldürebilirim. Hayır, düzeltiyorum. on üç şekilde. on üç. Ben çağlardır kana hasret kalmış bilinçli bir silah taşıyorum. Senden mi korkacağım?
Ölüm kokusu alıyorum. Hayır, senden geliyormuş. Nasıl desem, leş gibi. Zanaatkar kusuru aletlerinde aramaz.
Bu seferki bir istisna olacak.
Üzgünüm kardeşim, yoluma çıkmayacaktın. Kendini hiç geliştirmemişsin Aatrox. Her ölüm hiddetimi körüklüyor. Evet, katliam. Böyle devam edersen sonunda bütün dünya sana boyun eğecek. Azim ve hiddet karşı karşıya gelince kazanan hep hiddet olur. Onca kişiyi katletmek varken neden bir taneyle yetinesin ki? Zaferin temelinde sadece ölüm vardır. Güçlüler bile ne çabuk keskinliğime yenik düşüyor.
Senin kaderinde buymuş. Ölmek.